Merhaba, ben Arsuz Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim İnci Akçay, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizlerle beraber göreceğimiz konumuz eş anlamlı kelimeler. Evet, eş anlamlı kelimelerimizin tanımına geçelim. Yazılış ve okunuşları farklı fakat anlamları aynı ya da birbirine çok yakın olan kelimelere eş anlamlı, anlamdaş kelimeler denir. Eş anlamlı kelimeler birbirlerinin yerine kullanılabilir. Örneğin, Belinay bu yıl ana sınıfına başladı. Ecrin bu sene beşinci sınıfa başladı. Yerlerini değiştirelim. Belinay bu sene ana sınıfına başladı. Ecrin bu yıl beşinci sınıfa başladı. Gördüğünüz gibi anlamda herhangi bir değişiklik olmuyor. Eş anlamlı kelimelerle ilgili örnekler verelim. Anne, ana, doktor, hekim, tabip, zirve, doruk, çaba, gayret, zengin, varlıklı, fakir, yoksul, okul, mektep, hediye, armağan, rüya, düş, volkan, yanardağ, ev, konut, ihtiyar, yaşlı, yargıç, hakim, kirli, pis, temiz, pak, soru, sual, cevap, yanıt.
Mutlu, sevinçli, mısır, darı, kuvvet, güç, siyah, kara, beyaz, ak, öfkeli, kızgın, nazik, kibar. Eş anlamlı kelimelerle ilgili uyarı. Sözcükler her zaman kullanıldıkları cümle içerisinde ele alınmalıdır. Tek başına eş anlamlı gibi görünen sözcükler cümle içerisindeki kullanımlarında her zaman birbirlerinin yerini tutmayabilirler. Siyahla kara örneğini görelim. Kara gözlü, uzun boylu bir delikanlıydı. Buradaki kara siyahla eş anlamlıdır. İhtiyar kara talihinden şikayet ediyordu. Buradaki kara siyahla eş anlamlı değildir. Buradaki kara talih kelimesi bahtsızlık anlamında kullanılmıştır. Eş anlamlı kelimeler, kelimelerle ilgili bir diğer uyarımız ise bir sözcüğün eş anlamlısı kullanıldığı cümleye göre değişebilir. Örneğin, bu elbise bana bol oldu. Buradaki bol sözcüğü geniş anlamda kullanılmıştır. Bu sene bol para kazandım. Buradaki bol sözcüğü ise çok anlamında kullanılmıştır. Ekinler büyümeye başladı. Buradaki büyüme olgunlaşmak anlamında kullanılmıştır. Kampanyaya ilgi büyüyor. Buradaki büyümek ise artmak anlamında kullanılmıştır. Evet, şimdi çoktan seçmeli sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin eş anlamlısı yoktur? A. Yeşil, B. Rüya, C. Esir, D. Faktör. Biraz düşünelim.
Evet. Cevabımız yeşil. Rüyanın eş anlamlısı düş, esirin eş anlamlısı tutsak, faktörün eş anlamlısı ise unsurdur. Evet, bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki kelimelerden hangisi eş anlamlı kelimelerdir? Madde madde. Birinci maddemiz meslek, iş. İkinci maddemiz ileri, geri. Üçüncü maddemiz kısa, ince. Dördüncü maddemiz uzun, kısa. Düşünelim biraz. Doğru cevabımız A, yani birinci şıkkımız mesleğin eş anlamlısı iştir. Diğerleri ileri, geri, zıt anlamlı, kısa, ince olmuyor. Uzun, kısa, zıt anlamlı kullanılmıştır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Sorun sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkımız kaygı, B şıkkımız endişe, C şıkkımız problem, D şıkkımız merak. Şimdi biraz düşünüp doğru cevabı arayalım. Doğru cevabımız problem. Sorun sözcüğünün eş anlamlısı problemdir. Yukarıdaki eşleştirmelerden hangisi eş anlamlı değildir? Birinci madde soluk, nefes. İkinci madde tartışma, münakaşa. Üçüncü madde toplumsal, sosyal. Dördüncü madde tanık, hakim. Evet, cevabımız dördüncü maddedir. Birinci madde soluk, nefes eş anlamlıdır. İkinci maddemiz tartışma, münakaşa eş anlamlıdır. Üçüncü maddemiz toplumsal, sosyal eş anlamlıdır. Dördüncü maddemizde tanık, hakim eş anlamlı değildir. Hakimin eş anlamlısı yargıç, tanık sözcüğünün eş anlamlısı ise şahittir.
Evet, şimdi sizlere bir araştırma ödevi hazırladım. Aşağıdaki eş anlamlı sözcüklerin eş anlamlılarını bulup cümle oluşturunuz. Bunlar sırasıyla tabiat, sonbahar, vatan, baş, millet, ıslak. Evet, bugün dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.